Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle uzun zamandır beklediğiniz Survivor'a kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Niye edemiyoruz hemen açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar, sıfır on dört sıfır biliyorsunuz ki hmm, şey bir hafta önce çıktı. Ee, bunun üzerine build yedi vardı bende. Bende S dosya da var. Build yediyi sildim. S dosya dedi ki bana tüm dosyaları silmek istediğinden emin misin dedi. Ben de mal gibi evet dedim. Biz de mecbur yeni bir dünya kurduk. Bu evi Game Mode'dan yaptık. Ama biz arkadaşlar bu bunun videosunu çekerken bu gerizekalı video kaydetmiyormuş. Bu ben bu videonun tamamına tövbe estağfurullah küfür ettiriyor bana. Ee, biz bir sürü şey bulduk bu kazmaları. E, evi Game Mode'dan yaptık bu arada. Zaten bizde bu kadar eşya vardı. Ee, yirmi bir tane falan demir bulduk aşağıda. İşte e, et met. Bende yatak var la. Ha. Yataklar arkadaşlar, etraf koyun dolu.
Oğlum vurma lan.
Arkadaşlar etraf koyun dolu. Bunları oradan bulduk. Ee, hoş geldiniz.
Bak ayrılmadım ben seni uçururum ha.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk arkadaş.
E, hoş bulduk arkadaş. E, ar Mert bir bana bak.
Ne?
Şey, skinimi biliyorsunuz, ben çocuktum. O yüzden e, skini yanlışlıkla sildi. Ben de kendi yaptım.
O demirleri ocağa atar mısınız?
Joker skiniyle artık sizinle Joker skiniyle oynayacağım.
Tamam. Nerede? Ee, şeyde mi?
E, o yüzden Joker skinini umarım beğenirsiniz.
Arkadaşlar biz burada madeni, biz burada aslında videoyu bitirdik. Ama işte bu gerizekalı şey kaydetmemiş.
Kanka benim canım azaldı.
Ee, yemek acıktın mı?
Neden diye sorarsan. <clears throat> Hayır. Tunan indirdi. Demir kazma yok. Neyle kazmışsın?
Oğlum git gazma alsaydın. Gerizekalı.
Ulan
Tunan Çağlar'a gazma getir.
Gazma değil Mert'im, kazma.
Kazma getir. Anasının.
ananın babanın hayrına. Tövbe tövbe. Daha kömür bende. <laughs>
Bana.
Ne efsane ya.
Bas be bana.
Kes lan.
Lan ne komik çıktı bu.
Başın üstü de koymuş bak.
Oğlum elinle niye kesiyorsun?
Ah.
Lan lan ne vurayım?
Ah.
Bak döveceğim.
Tamam tamam.
Tövbe tövbe.
Joker kulaklara kulaklara vuruyor.
Tamam şuradan aşağı çık oradan Tunan.
Lan öldü öldü.
Biri öldü.
Vururum ne bak.
Tamam tamam.
Aa Tunan git. Çağlar gereken meşale getirsene.
Tamam.
Ya.
Bak ben Ocak mı? Kaç tane aldım sana?
Hepsini.
İki dört aldım kendime.
Bize de getir lan.
Tamam. Herkese birer tane. Üç.
Ya getir lan.
Hepsini mi?
Getir.
Tamam abi. Bir dakika lütfen.
Ama o yemekleri kaybedersen var ha. Şşş Tunan.
Heh.
Oğlum sen manyak mısın? Sen taş çit mi yaptın?
Evet.
Tam mal mısın? Çağlar gelsene. Az mala bak ya.
Geliyorum.
Oğlum sen nasıl bir antika çocuksun Tunan?
Tamam.
Oğlum bunu kim koydu buraya?
Tunan koydu, kırıyorum bekle. Tamam. Çağlar at meşaleyi.
Yalnız ama çocuklar kalbimi kırıyorsunuz ha.
Meşaleyi at Çağlar.
Attım. Tunağını aldı hepsini.
Tunan sağ geldi, at.
Bana blok versenize.
Oğlum yirmi dokuzu bağ geldi.
Tamam gel at.
Aşağı atayım bak.
Ben de şey arkadaşlar meşale pardon işte bloğ
At. At.
Attım.
olan var mı blok?
Ee, var bende.
Et yanında.
Ver şey atar mısınız?
Ne yapacaksın?
Lazım.
Bende blok blok yok.
Ne yapacaksın?
Ne?
Ne yapacaksın?
Bak bana buraları kırdırmayın ha.
Ne yapacaksın lan?
Tamam tamam ben kırarım.
Oğlum ne yapacaksın söyle. Çağlar önüme niye geçiyorsun oğlum?
Arkandayım Mertcan.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum sen de var kendine.
Aa demir çıktı ye. Yeah.
Altında altın var.
Altın değil, gerisi kal, demir bu.
Demir mi?
Tabi.
Ha karıştırdım sarı olanla şey.
Arkadaşlar kalbimi kırdınız ha.
La çık oğlum.
Kaç oğlum yana ya. Ben de kaçayım.
Kazman var mı?
Var.
O varmış lan.
Salak.
Arkadaşlar kalbimi kırdınız ama.
Niye?
Ben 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 şimdi gidiyorum civarlara doğru.
O bak Tunan videodayız, bak bu videonun sonrası da var.
Ne diyor?
Çağlar sen ne antika bir çocuksun ya. Tunan buraya gel sen bir.
Sen iki bin altı yeni modelsin sanki. <laughs> Allah Allah ya.
Çağlar işte Tunan.
Ya.
Ben gidiyorum, yatağımı alıp gidiyorum.
Sen
Oğlum bak seni vallahi dö. Oha la çıktı lan.
mal düşersin.
Bak Tunan seni vallahi öldürür.
Yukarı gideyim ben.
Tamam tamam.
Aa, buradan yukarı nasıl çıkacak?
Oğlum buralar lan.
Şuraya bir şey diz. Mert.
Ha.
Buraya bir şey diz, çıkamıyor yukarı.
E, blok koy. Aa, ay redstone vardı lan burada. Oğlum ben bayağı derinlere indim.
Ben de Mertcan'ın götü peşinden gidiyorum.
Tövbe.
Aa kırmızı ne lan?
Redstone.
Alayım.
O demir kazmayla alınıyor, alma. Alma sakın.
Elimdeki ne?
Taş.
Burada.
Oğlum bura lav ya. Çağlar dikkatli ol düşersen.
Ben.
Evet sen.
Hayır, hayır.
Tamam.
Ne?
Mertcan ben ileride uğraş.
Oo. La.
Arkadaşlar tapınak buldum.
Ananı satayım.
Hadi diamondları alalım.
Lan!
Arkadaşlar tapınak ve köy buldum. Müthiş. Harika.
Anam! Lan! Lan!
Lavda öldüm Mertcan. Ama arkadaşlar tapınak ve köy buldum burada. Burada tapınak ve yan yana.
Nerede lan?
Gel. Gelin.
Nereye gittin oğlum?
Mertcan senin orada kömürleri ben alayım.
Ki al çöle mi gittin?
Gelin evet bu çöle doğru gelin. Orada hem tapınak
Ama oğlum gece oluyor, ilk eve gitsek.
Tamam o zaman ben yatak var hadi. Uyudum ben hadi.
Ha, Çağlar yukarı gel de uyu.
Hı. Bir dakika. Ananı satayım la başladım şimdi.
Oğlum ne mi da? Hadi hadi gel.
Ben açayım. Çık oğlum çık.
Yukarı gel.
Nereden geldik biz ya?
Aa elmas. Ha.
Ne elması lan?
Bak.
Oğlum bu ocağı kim kırdı burada?
Bu ne oğlum?
Zombidir.
Ananı sikeyim.
Yukarı gel, yukarı gel.
Ben en son evden kaçmıştım.
Bunlar
Ocakları ve tüm demirleri aldım.
Oğlum neredesin sen?
kim?
Sen?
Ha geleyim oğlum, demir ocağındayım.
Hadi.
Ananı sikeyim. Oğlum ne, burada ne yaptınız?
Gel gel.
Lütfen altıma işeyeceğim. Hani siz?
Buradayım bak.
Anam baba ana. Oğlum yok.
Oğlum onu mu satayım?
Ananı sikeyim. Gel. Burada kaç tane gidiyor? Nerede
Zombi çıksaydı ne yapardı?
Ne yapardım, vururdum.
Dur. Bak bunlar kolay kırılıyor Çağlar. Böyle böyle gelirsin.
Ha yukarıya mı çıkacağım? Oğlum.
Çık gel.
Ya oğlum beni korkutuyor bu ya.
Az çık çık.
Nereye?
Aa, bak şu ben benim ya, şu taşı kır, şu taşı. Şu taşı kır.
Bekle.
Kır şunu. Heh, gel.
He, şuradan kurtulayım da. Mertcan çabuk yürü valla.
Oğlum.
Ben korkudan gaza bastım.
Abi bana birisi vuruyormuş. <laughs> Zombi. Hayır. Ben ölemem. Hayır öldüm. Abi çölde öldüm.
Joker öldü. Oğlum ben korkudan ayağım götüm.
Yatağın gitti mi?
Abi skeletonlar, mikeletonlar. Oy.
Gel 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 eve gel.
Geliyorum.
Onunu satayım, endirme bak. Ananı satayım. Yat oğlum, uyu uyu uyu.
Durun.
Lan uyuyorum ben çoktan yataktayım.
Tunan.
Geliyorum.
Üç tane zombi peşimde.
Dur dur. Enderman'in gözüne sakın bakmayın. Sakın.
Enderman gözüne bakacağım.
Oğlum senin musallat olur.
Musallat olunca ne oldu?
<laughs> Peşini bırakmaz ha.
Buna vurdum bırak.
Tuna çabuk gel. İki tane Enderman.
Enderman hani.
Gel gel mal çabuk.
Hani oğlum Enderman?
Uyuyun uyuyun uyuyun.
Aa Enderman ne yapayım?
Uyuyun.
Abi sabahtan benim eşyaları alalım. Benim endermenler.
Şu kapıyı çekeyim. Benimki sandığın yanında.
Ne yapıyorsun lan?
Ben eşyaları almaya gidiyorum ben.
Çabuk.
Lan kapıda okçu var. Kapıda okçu var. Gelen okçu.
<laughs> Yanına değil eşyaları.
Koş!
Sıkı sıkı.
Oğlum küfür etme bak.
Arkadaşlar eşyalarımı ben alacağım.
Nereye gittin lan?
Dur dur.
Oğlum köy var mıydı sonra?
He, tapınaklı köy vardı.
Aa bak şunları kırın. Ne çıkacağı belli olmuyor. Aa bak çubuk çıktı.
Ulan. Ulan dinle.
An ana! Oğlum oranın altında T N T var.
Aa iki tane çubuk aldım.
Tabi T N T var, elmas var falan filan var işte. Şuradan ben yataklarımı
Selam. Bunlar bize saldırmaz güzel.
Aa zombi, yanan zombi.
Hani nerede, peşimde mi? Ananı tövbe tövbe. Ya ben kaçayım.
Bir dakika şimdi.
Lan örümcek.
Oo resmen tapınak.
Tavşanı vurayım. Etini yürü.
Aa bak şuranın altında T N T var. T N T. Tunan önüme geçme.
Kanka örümcek saldırır mu?
Ee, sabah saldırmaz. Üstüne doğru gelirse saldırır. Tunan.
He.
Ben atlıyorum.
Nereye?
Aşağıya.
Ananı sik.
Tamam.
Hop! Basınç plakasına.
Diamond.
Demirlere bak, altınlara bak ya.
Kanki bende de bir tane demir var.
Oğlum ben şunu kırayım dur ya.
Aa köylü kankiler ne yapıyorsunuz ya?
Kanka neredesiniz?
Oğlum hep altın demir çıktı lan.
Nereye gittiniz girişten?
Ee, dümdüz çöle doğru gel.
Mal ben girdim ha buradan mı sandınız?
Ha?
Ha.
Kanki bir tane ekmek zırh var.
Hepsini aldım, hepsini bırakın. Aa bak ha, ha bunlar ne ya, bunları alayım.
Oo. Al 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 hepsini al. O elmas çıkma. Çalar.
Hı.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Kankiler bana zırh lazım.
Yol yaşayın.
Ay bende demir kılıç, demir zırhım var benim.
Ana!
Pardon yanlışlıkla vurdum, pardon.
Lan! Oğlum bir kalbim kaldı.
Yanlışlıkla vurdum. Oğlum ne yapayım ya?
Arkadaşlar yardımcı olun.
Oğlum iki blok at Tunan.
Biliyorum yok ki.
Atla.
Bende dört tane var ama.
Sakın atlama Tunan buraya. Oğlum ya nasıl çıkacağız? Mal yetişmez.
Ha oradan var blok blok
Oğlum çok zor kadar. Kazman var mı?
var. Demir kazma hem de.
Atsana. Atsana.
Hem de demir kazma.
Şerefsiz manyak mısın? At az. La demir niye koyuyorsun?
Hayır yok.
La demir niye koyuyorsun Çağlar?
Köyden aldım. Yok yok abi demir Kılıcım varmış.
<laughs>
Ya abi kazman yok mu hiç?
Köyden al. At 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 at.
At. Oğlum sen kaskı nerede buldun? Ocakta mı?
Kim?
Tabii. Hayır hayır. E, köy, köyden al.
Çağlar kazma versene.
Bende bir tane var lan.
Tunan attın mı? Ha tamam.
Aa attı.
Kankiler ben de tek zırhım eksik, onu da yapıyorum ha.
Oğlum yapma hemen.
Hayır hayır yapıyorum.
Birbirimize eşit düşüreceğiz. Hayır.
Hayır hayır size fazla var. Bende bir tek bir tane zırh yoktu. Tamam. Siz deneme.
Kanka kaç dakika oldu?
Beş bir on dakika olmuştur.
Demir setim oğlum ben.
Oğlum ben ayrım benim.
Demir setim oğlum. Ne artistik yapıyor?
Oğlum çıkamıyoruz ya.
Diamondlar falan aldın değil mi?
Ha ha attı. Diamond yoktu.
Diamondlar Diamond yok muydu?
Hele şükür çıktık.
Çık da kırayım Çağlar.
Ben kırdım. Bir daha gir içeri. İçeride gizli yerler var.
Yok daha yok yok.
Nasıl yok?
Abi köy var şurada.
Köydeki eşyaları ben aldım.
Nerede? Nerede köy?
Anam yarım kalbim kaldı. Bir yerden düşsem ölüyorum.
De demir setim oğlum.
O köy yeah.
Nerede lan köy?
Aha tapınağın arkasında.
Mertcan, kanki bana bak.
Ha.
Demir setim.
Hani bakayım.
Bak.
He.
Köyden aldım oğlum bunları. Bak demir, demir kılıcım var. Avarak avarak. Ve on beş dakika oldu galiba.
Tamam veda ederiz.
Az bir şey oyunu bitirmek için bir yere gelelim.
Köyler bak vururum size. Aa, şu benim karım olsun. Yani Aa, aa kendine
Hadi.
Kankalar nasıl eşya koyduk onları biz?
demir set yaptı. Ben de demir. Ben de demir lan hadi. Kendime bir tane demir.
Çağlar hadi. Eve gidelim.
Benim hayvan gibi demir var.
Hadi gidelim.
Az bir dakika kanka.
Köy, köylerin ekinlerini falan alalım.
Oo evet lan.
Demir kazma yapacağım ben bir tane.
Yapma.
Niye?
İşte.
Demir kılıcım var benim.
Demir hiç bol değil, elinle kır oğlum.
Tamam hayır hayır demir setim.
Abi me ya.
Vardı ki ya. Şeyden almıştık.
Kanka karanlık şunu alayım.
Al.
Şunu alayım mı?
Allah. Bak bir var ya. Baloncuk mu? Ha şey ya. Şey şey.
<laughs>
Oğlum karnı doyuruyor iki tane.
Olmuş normal et yetmiyor.
Yok ki.
<laughs> Bende var ha.
Ulan ben de hiç sormadım ha.
Ve arkadaşlar burada demir kılıç falan var.
İşte bu şerefsiz öldü.
Ben yedim.
Oğlum gittim aldım işte
Ben canım fullendi.
Tamam hadi eve eve hadi.
ocaktan aldım.
Az bir dakika kanka.
Oo.
Karşı köylülerin yanına gittim şu an.
Tapınağın önüne geliyor. Arkadaşlar hadi e, bu videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın ve hoşça